Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydınlar yerine günaydın.
Çoğu sakız kullanıyorsun.
Çin burcun yılan mı senin?
O ne be? <laughs> Çin burcum.
Çin burcuna bakalım senin.
Bulabilir miyim?
Hazal canım.
Kim
Ne getirdin öyle?
Ceyda.
Ay mantı.
Arkadaşlar bundan sonra Seray'a Serayettin kesinlikle demeliyiz.
Ne alaka Serayet'te?
Çünkü Seray'la henüz geçiş yapamadım.
Niye? Serayet'e erkek gibi.
Seray ol böyle hafif İşve, cilve.
Bir hatun göremiyoruz demek
Ben öyle işveli cilveli olamıyorum tatlım.
Anladın Böyle.
Anladın mı? Yok ben böyle ağır oturaklı bir insanım. O yüzden böyle duruyorum yani.
Adnan senden Bir tane geçireceksin diye öyleymiş gibi duruyorsun.
kimin ya? Ne yapayım korksun. Ay ne alakası var bir tane geçireceğim. Ağırım ben yani.
Birazcık üstüne gitsen bir tane bana vuracak mısın gibi hissediyorum.
Ne alakası var canım ya?
Bir şey yapamıyorum sana o yüzden.
Ne yapmak istiyorsun?
Ben hiç sevmem çünkü kavga etmeyi.
Mantı.
Ne yapmak istiyorsun mesela bana bir şey yapamıyorum.
Hayatım ben bir şey yapmak istemiyorum. Birazcık harekete geçmeni isterdim yani.
Tamam ama ben böyle oynak olamıyorum mesela yani. Ben böyleyim mesela.
Normalde
Ediyorum canım niye etmeyeyim?
Yani sopa yuttun. Sopa mı yuttun? Onu söyle.
Sopayı çıkartacağız senin içindeki Seray.
Gelmeden sopa yuttun.
Cansel şu ıslak mendilleri diyorum.
O benim değil.
Benimdi kanka.
İkisinden birini çıkar.
Bence sopayı çıkarırsa hepsi çıkmış olacak.
Çocuğu çıkarabilirim, doğru söylüyorsun.
Şu içindeki sopayı çıkar artık.
Hani çocuk ruhun vardır ya senin.
İçindeki kıvrak kadın çıksın.
Ya da cilveli bir kadın vardır.
Biraz gerildim böyle de bir elim ayağım bir şey oldu.
Seray hep sinirlisin, hep agresifsin.
yani. Sinirli agresif değilim arkadaşlar. Ben sinirli agresif değilim. Siz beni bu hale soktunuz ya.
Ay vallahi öylesin. Kız geldiğinden beri yanında oturdukça bana sıcaklar, afakanlar basıyor.
Psikolojim bozuldu, deli oldum ya. Psikolojimi bozdunuz yani.
Çünkü o kadar negatif enerji var ki.
Negatif enerji yok bende.
Ay yemin ederim var, hem de öyle böyle değil. Negatif enerji.
Sen böyle konuştukça mesela şu an sen bana onu yüklüyorsun tamam mı? Benim de negatif enerjim oluyor yani.
Çünkü sana bir haftadır Adnan Adnan yüklemeye çalışıyoruz ama Adnan yüklenmediği için ben sana negatif enerji Psikolojik olarak zorluyorum.
Ama bak sen beni şu anda psikolojik olarak zorluyorsun mesela ve negatif enerji yüklüyorsun.
Belki birazcık gaza gelirsin de birazcık izleriz, keyif alırız diye.
Ama şu an beni pozitif yönde gaza getirmiyorsun mesela. Negatif yönde gaza getiriyorsun.
Pozitif yönde getirdikten oldu.
Aman yarabbim çok soğuk.
Şu sopayı çıkaramadın.
Aç kız ağzını çekeceğim. Aç.
Bir şey diyeceğim de şimdi yani bir şey söylemeyeceğim.
Çıkar şu sopayı.
Ne alakası var sopayla ya?
Adnan yemin ederim korkuyordur ya dalacaksın diye.
Sopayla ne alakası var?
Gerçekten korkuyordur yani. Ona da hak veriyorum bir yandan.
Ne yapayım ben böyleyim abi. Beni seven insan böyle sevsin yani. Ben böyleyim.
Çok güzel ilk başta konuştum bunları. Bana bağırma dedin.
Konuştum söyledim. Şimdi törpülendi.
Sen bağırmaya gelemiyorsun.
Bak iyi ki en başta söyledi. Şu an diyor ki o bağırdığında. Emre bağırıp ay, Hazal böyle tepki verdiğinde diyebiliyor ki Hazal ben sana en başta söylemiştim bunları diyor.
Aynen.
En başta ben sana bağırma ben böyleyim demiştim. Sen kabul ettin devam ettin diyebiliyor, anladın mı? En baştan söylemek çok iyi bir şey. Koz olarak kullanırsın yani.
<laughs> Koz değil kız.
Sana
Koz değil de hani belli ettin kendini, gösterdin.
O tarafımı aynen belli. O tarafımı görmediği için ben ilk başta söyledim. Bak dedim benim bir tarafım da var dedim. Orası çok kötü dedim. Bana yükseldiği zaman bağırma olduğu zaman farkında olmadan ben de bağırıyorum, sinirleniyorum, kendimi kaybediyorum dedim.
İşte.
O yüzümü görünce herhalde şok yaşadı çocuk.
Ama şey yani bak Emre'nin o konuda şeyi var. Bir kere Hazal'ın uyardığı şeyi bir daha yapmıyor. Çünkü Hazal'ı gerçekten seviyor ve üzmek istemiyor.
Oy kurban
Fark etmeden yapabiliyor.
İşte bu fedakarlık zaten ilişkide en önemli şey.
Kesinlikle fedakar, sadakat.
Batuhan dün bıraksan ekrandan çıkacaktı yanımıza yani o derece.
Kendinden ödün vermesi.
Batuhan'a dün çok güldüm ya ceza aldığında. Ya
Batuhan buraya kağıtlar yazıyor ya.
Gördüm, okudum.
Okumadan aslında biz böyle yapıyor. Bu ne ki ya diyorum. Bunları kim yazmış diyor. Böyle kağıdın önüne oturuyor. Hani bir şey yapamıyor ya.
Ya Hazal çok kötüsün ya.
diyor ya, ezan okunuyor, ezan okunuyor falan diyor ya.
Kız vallahi kıyamam.
Aynen, çok güzeldi ya.
Biliyorum, makara yaptığınızı.
Vallahi şöyle söyleyeyim, Batu çok sevdiğim bir arkadaş.
Cansel de uğraşmış.
Ben çok uğraştım.
Çok seviyorum yani. Çok iyi niyet.
Sen ilk günden beri söylüyorsun bunu.
Aynen ilk günden beri seviyorum. Çok iyi bir insan.
Adnan farkındaysan Hazal'a dedi ya hani ben sana Emre'den dolayı değil, sana sen olduğun için oy veriyorum dedi. Bunu neden dedi sence Mehtap?
Böyle dediğinde Emre nasıl fışkırdı, kalktı ayağa?
Emre bir anda ayağa kalktı böyle.
Niye kalktın?
Sen bak her şakanın Emre ne demişti bir kere bana? Her şakanın altında bir gerçek vardır demişti.
Sürekli diyor bunu. Sürekli diyor.
Hatırladın değil mi?
Evet.
Bu Emre'nin kilit lafıdır. Bunu Adnan'a karşı da yapmıştı. Her şakanın altında bir gerçek vardır.
Hala şakalaşıyorlar.
Her neyse bunu söyledi.
Biz söyleyince kötü oluruz.
Adnan da bu şakayı, ama ben bunu söyleyeceğim.
Bak biz söyleyince kötü oluruz.
Adnan da bu şakayı Emre'ye karşı yaptı. Neydi bu şaka?
Hazal, Hazal sen Emre ile beraber olduğun için değil, Hazal sen olduğun için sana oy veriyorum, koruma altına alıyorum demişti.
Aynen öyle. Yani şimdi
Emre'den dolayı değil. Murat'ı daha çok seviyorsun. Murat'ı abi diye koruyorsun o zaman. Beni niye yazıyorsun? Beni koruma altına al. Çok seviyorsan.
şöyle bir şey var Meto.
Çok birlikte olduğumuzu istiyorsun. Gala gecesi yanında dikiliyorsun.
Burası evlilik programı, tamam mı?
Çok istiyorsan.
Hani çok yakın arkadaşının sevgilisi olsa da sen ona karşı bir şeyler hissedebilirsin.
Ama yok.
Adnan'la Emre, evet ama içinde kalır.
Ama içinde kalır.
Adnan'la Emre çok yakın arkadaş olsa da Adnan Hazal'a karşı bir şey hissediyor olabilir.
Ben hafta sonu Eser'in annesi gelmiş. Ondan sonra zaten Ali'den dolayı psikolojim bozuk gitti ve pazar akşamına kadar evden hiç çıkmadım. Pazar akşamı kardeşimler beni sinemaya götürdüler ve sinemadan sonra Hedil deniyormuş. Hadel deyip duruyorum hani okunuş tarzıyla. Hadel'le buluştum. Ondan sonra sinemadan çıktım gece 11. Hani sırf buradaki samimiyetimizden, sevdiğimden ben böyle bir insanım. İlle görüşeceğiz. Neredesin dedim, dedi oteldeyim. Gittim otelde yanına kahve içmek için. Yaren de yanımda bu arada. Bak Yaren'le gidiyorum. Ben sevdiğim insan için, tamam mı? Sırtımda yükle giderim yani. İki elim kanda olsa. Gittim, görüştüm. Oturduk, sohbet ettik. Dedim hadi yani Cansel'e hiç mi bir şans veremezsin? Hani hiç mi bir şey olamaz? Dedi ki Cansel'i ekrandan izlediğimde hani burada da hani falan da Cansel'e yüklenmiştik ya biz zamanında. Bak Eser hasta, sen süslenmiş püslenmiş gelmişsin. Sen Eser'in hastalık zamanında değer vermiyorsun diye söylemiştik ya, hatırlıyor musun?
Hı, hatırlıyorum.
Kadın bunu anne olarak izlediğinde şöyle düşünüyor. Ha bu kız yarın bir gün evlendiğinde benim oğlum hastalandığında iyi bakamayacak. Çünkü evin tek çocuğu.
El bebek gül bebek büyütmüşler. Anladın mı?
Evet, o da biraz abartı.
Cansel de ama bak şimdi Cansel de evin tek kızı şımartılmış. Hani başka birine böyle bebeksi davranmayı beceremiyor. Anladın mı?
Evet.
İkisi de şımarık yetiştirilen çocuklar. Ama şu var. İkisi de evin tek çocuğu. Eser'in annesi, Cansel belki kadın olarak tek başına yapabilir ömrü boyunca yalnız kalsa da. Eser tek başına kalınca yapabilir mi korkusunda. Hani erkek ya, bir erkek hani yaşlandığında tek başına yapamaz düşüncesinde. Anne olduğu için Eser'in ileriki hayatını düşündüğü için.
Ya sen anne olduğun için daha iyi anlayabilirsin. Ben şimdi anne olmadığım için onun yerine kendimi koyamıyorum.
Ama bak şimdi hak vereceksin. Şunu söyleyeceğim. Sonra şunu söyledi. Dedi ki Eser hastalandığında itina göstermediği için dedi Cansel'i dedi istemiyorum. İleriki hayatında da itina göstermeyecek dedi. Ve şunu söyledi. Eser benimle görüşmüyor Cansel yüzünden dedi. Bak bir anne, tamam sen erkek olabilirsin, eş olabilirsin ama sen el kızı için annenle görüşmüyorsan annen tabii ki ben istemiyorum diyecek. Tabii ki daha bilenecek. Bu sayede Cansel'e de bilenecek. Anladın mı?
Doğru değil mi?
Senin annen düşünsene eşin seni görüştürmüyor. Sana küsecek, eşine bilenecek. Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Diyecek ki bak Eloğlu benimle görüştürmüyor. Anladın mı? Ben kızımı göremiyorum. Aa, kızım da niye kaçıp gelmiyor benimle görüşmek için?
Yanlış.
Senin kaçıp annenle görüşmen gerekiyor değil mi normalde bu durumda? Bir saatte olsa vakit ayırman gerekiyor görüşmek için değil mi? Hani bu tarz şeyleri istiyor. Kadın çok bir şey istemiyor Eser'den. Hani mesela sonra uçağı iptal olmuş. Aradım dedim ki uçağın iptal olmuş ne yaptın dedim. Hani gelmedi dedi. Hani uçağım iptal oldu ama Eser benimle görüşmeye gelmedi dedi. 10 saatlik yoldan gelen bir anne var. Anladın mı? Ve Eser Cansel'den dolayı annesini görmeye gitmiyor. Ve annesi, bu sadece bir örnek.
Çok yanlış.
Bunlar için kırılıyor. Anladın mı? Tabii ki yanlış. Bu sayede de Cansel'e kızdığı hiçbir nokta yokken Eser yüzünden Cansel'e bileniyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.